Vatandaşın birisi bana aradı. Türkiye'de herkes bitki uzmanı maşallah. Çok dikkat edelim ha. İnsan sağlığıyla oynayanlar çok. Bilmeden hop diye atlayanlar çok. Bu gördüğünüz göz otu. Göz rahatsızları için dünyada en etkili bitkilerden birisi. Tıbbi araştırma, yani klinik araştırması var, belge var, bilgi var. Bir tanesi diyor ki bana, abi göz otunun tohumu var bende, göndereyim size. Gönder dedim, gönder de Türkiye'de bildiğim kadarıyla yetişmez. Hele hele İç Anadolu'da hiç yetişmez. Bitki belki Doğu Anadolu, Kuzeydoğu Anadolu, Karadeniz'in işte doğu kısmı, ortaları falan orada yetişebilir. Yetişebilir de kimse bilmiyor. Kimse araştırmıyor. Göz otu tohumu gönder bakayım. Ama önce bir resim gönder. İşte bu göz otu çok çok faydalı. Faydasını saymakla bitmez. Klinik araştırması da var ha. Öyle rastgele bir bitki değil. Herhangi bir yan etkisi yok. Yaprağı, çiçeği, kökü hariç hepsi kullanılır. Birleşimindeki maddeler akubin, doğal antibiyotik. Oyfrozit, katol, katabol, flavonoidler, flavonoid glikozitler içerir, eterik yağlar içerir vesaire vesaire ama flavonlardan kuersetin yüksek oranda doğal antibiyotik, apigenin içerir, rutin içerir. Rutin toplar damarlar için, göz damarları için. Çok çok güzel bir bitki ama Türkiye'de bilinmiyor, bulunmuyor, toplanmıyor. Tohumunu gönder ha, sen ne kadar istiyorsun, para önemli değil. Adam bana ne gönderdi? Göndere göndere. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Ban otu İç Anadolu'da ne yetişir? Ban otu yetişir. Ban otu tohumu gönderdi. Ban otu. İşte bunu göz otu diye bana göz otu tohumu diye satacak. Ban otu. Ban otu zehirli değil. Çok çok zehirli. Çok çok zehirli. 1-2 gram yanlışla yedin yallah. Ama bundan homeopatide Avrupalılar, Amerikalılar binlerce çeşit ürün üretiyor. Tentür üretiyor. Biz üretemiyoruz homeopati olmadığı için. Aslında ben de bundan çok güzel histeri için, bunama için, delirme için çok ürünler üretebilirim. Ama izin almak mümkün değil Türkiye'de homeopatide. Homeopati böyle kilitli, bağlı. Milyon dolar kazanıyor Amerikalılar, Avrupalılar, Almanlar. Milyar kazanıyor, milyar bu işten. Zehirli bitkilerden ilaç yaparak sadece Almanya'da bir firma 2500 çeşit ürün üretiyor. Güzel avradotu.
Oğlum ateşi yükselmiş, grip olmuş gece çok kötü. Enfeksiyonu hemen önler. Verdim birkaç damla. Ateşi düşmedi. Arkasından ne yaptım? Boğan otu. Çok çok zehirli bitki ama onu 1'e 10.000 sulandırılmış eteri şeyi var alkolle. Türkiye'de kimse bilmediği için bunlar üretilmiyor. Homeopati olmadığı için. Ondan 2-3 damla verdim. Şak, ateşi kesildi. Bitti gitti. Yani tentür yapmak çok güzel. Zehirli bitkiler çok çok etkili ama onu homeopatide Türkiye'de izni yok. Üretebilmek ayrı bir teknik, ayrı bir teknoloji gerekir. Karga büten çok çok zehirli ama tabii onu 1'e 10.000 sulandırmak gerekir. Yani her bitkinin farklı farklı işlenmesi var. Biz sadece tıbbi bitki. Yani klinik araştırmada etkisi %100 ispatlanmış, herhangi bir yan etkisi olmayan bitkiler kullanıyoruz. Bu homeopatik bitkileri kullanamıyoruz maalesef. Aslında kullanmak lazım. Avrupa'da, Amerika'da vatandaş şey yapıyor işte. Üretiyor, satıyor, milyar dolar kazanıyor. Biz ülkemizde yetişen bitkileri Almanlar götürüyor, Almanlar ilaç yapıyor, biz bakıyoruz.